Arkadaşlar merhabalar. Muş'tan herkese selamlar. Kitabımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün e, Robbie adlı ikinci bölümün videosunu hazırlamaya çalışacağım. Hep birlikte. E, değerli arkadaşlar, hemen başlıyorum. Şöyle yine e, şöyle bir kare alayım. Şöyle şuradan şuraya geleyim. Yani paragraf paragraf gitsem daha güzel olacağını kanısındayım. Hemen şöyle. Hı. ninety-eight, ninety-nine, one hundred, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Gloria was standing, Gloria was standing by a tree as she shouted the numbers. Gloria bu numaraları yani söylerken, yani sayı sayarken bir ağacın yanında dikilmekteydi. She opened her eyes, ağzını açmış, and looked around ve etrafına bakıyor. She couldn't see Robbie anywhere. Robbie'yi hiçbir yerde bulamıyordu. She slowly moved away from the tree. Yavaşça ağaçtan uzaklaştı. Maybe he went into the house. Belki de evin içerisine girmiştir. The little girl thought. Yani küçük kız böyle düşündü. That's wrong. He is cheating. Bu yanlış. O kandırıyor. Yani o kandırıyor. He shouldn't play the game that, that the way. I have told him lots of times. Burada arkadaşlar iki tane cümle var. He shouldn't play the game game that way. Yani o oyunu bu şekilde oynamamalıydı. I have told him lots of times. Ona yani yüzlerce defa, yani birçok defa söylemiştim. I have told him lots of times. Ona yani birçok defa söylemiştim şeklinde çevirdim. Şöyle gelelim. Yani şunu biraz yukarıya kaldıralım. Şuradan şuraya kadar gelelim. Gloria began to walk toward the building. Gloria e, yani binaya doğru yürümeye başladı. She didn't hear the sound until it was too late. Yani geç olmadan, yani yes, yani it was too late. Yani geç olma, geç olmadan o sesi duyamadı. She didn't hear, yani duymadı the sound. Evet, sesi duymadı until it was too late. Yani geç olmayana kadar sesi duymadı. Clamp clamp diye, yani tırman tırman diye bir ses geldi. Robbie's metal feet banged on the ground. Yani Robbie'nin metal ayağı yere çarptı. The tall robot had left his hiding place. Ee, yani bu uzun robot saklandığı yerden ayrılmış and was running toward the tree ve ağaca doğru koşuyormuş. Evet. Wait, Robbie, Gloria shouted. Gloria bağırdı. Dedi ki, Wait, Robbie, bekle Robbie. You aren't allowed to run until I find you. Yani seni bulmadıkça sen kaçmamalısın. Evet. You aren't allowed to run. Arkadaşlar burada bir yine gramer bilgisi bulunmakta. Bir pasif cümle var. You aren't allowed. Yani <clears throat> izinli değilsin. Yani yapmamalısın. To run until I find you. Yani seni bulmadıkça sen koşmama, yani yerinden ayrılmamalısın. Yani oyunu böyle planlamışlar. Gloria started to run toward the tree. Gloria da arkadaşlar ağaca doğru koştu. But Robbie was much faster. Fakat Robbie daha hızlıydı.
Then sonra about ten feet from the tree, ağaçtan yani on feet uzaklıkta Robbie suddenly moved more slowly. Robbie aniden böyle daha yavaş hareket etmeye başladı. Hareket etti diyelim arkadaşlar. Evet, Gloria ran past him. Gloria gelip onu geçti. And touched the tree first ve ağaca ilk dokunan o oldu. Arkadaşlar. Robbie can't run. The eight-year-old child shouted. Yani sekiz yaşındaki çocuk ona bağırdı. Dedi ki Robbie can't run. Robbie koşamaz anlamında. She, böyle buradayım arkadaşlar. She, şuradan şuraya gelelim. She jumped up. Şöyle elde olalım. She jumped up and down. Yani yerinde zıpladı. Laughing happily. Mutlu bir şekilde gülümsedi. I won. Ben kazandım dedi. Evet. Of course, Robbie didn't answer. Elbette ki Robbie cevap vermedi. Because he couldn't speak. Çünkü konuşamıyordu. Yani konuşamazdı. He moved away until Gloria ran after him. Yani ta ki Gloria onun arkasından gelene kadar o ne yaptı? Hareket etti. Yani uzaklaştı. But she moved too slowly. Fakat kız oldukça yavaş geliyordu arkadaş. Hareket ediyordu. She couldn't catch him. Yani o onu yakalayamıyordu. At last, en sonunda she stood and laughed. Yani ayağa kalktı ve gülümsedi. Stop, Robbie, she shouted. Kız bağırdı. Dedi ki Stop, Robbie. Dur Robbie. Stand still. Hareketsizce bekle. I'm going to hide now. Ben şimdi saklanacağım. Demek ki bunlar saklambaç oynuyorlar arkadaşlar robotla. Robbie obeyed Gloria's order. Robbie, Gloria'nın bu emrine uydu, itaat etti. He nodded his head, kafasıyla okeyledi. Turned his face to the tree, yüzünü ağaca doğru çevirdi. And closed his eyes ve gözlerini kapattı. Now Gloria ran to find a hiding place. Now Gloria ran to find a hiding place. Ve şimdi Gloria saklanmak için bir yer bulmak için, yani saklanmak amacıyla bir yer bulmak için koştu. Koştu. Evet, neredeyiz? Şuradayız. Şöyle gelelim. After exactly one hundred seconds,
Bu kitabı bitir.
after exactly one hundred seconds, yani hemen hemen tam olarak yani yüz saniye sonra the robot's red eyes opened. Yani robotun kırmızı gözleri açıldı and looked around ve etrafına bakındı. Immediately, aniden he knew that Gloria was behind a large rock. Aniden Gloria'nın bir büyük kayanın arkasında saklandığını gördü. He saw part of her dress. Çünkü elbisesinin bir parçasını görmüştü. Slowly, yavaşça Robbie moved towards the little girl's hiding place. Robbie küçük kızın saklanma, saklanmış olduğu yere doğru hareket etti. He pointed one arm toward her. Yani eliyle kızı işaret etti. And banged his other arm ve diğer eliyle de against his metal leg ve metal olan ayağına vurdu. Yani ayağına, eliyle ayağına çarptı. Gloria stepped away from the rock. Gloria yani saklandığı kayanın arkasından bir, yani bir adım geriye gitti. You are cheating. Sen kandırıyorsun.
She cried yani diye çığlık attı. Oh, I am tired of this game. I don't want to play it anymore. Yani bu oyundan sıkıldım. I don't want to play it anymore. Artık bunu oynamak istemiyorum. I want to ride. Yani ata binmek istiyorum gibisinden arkadaşlar. Atçılık oynayalım falan. O şekilde bakalım buradan ne geliyor. Evet. But Robbie shook his head. Fakat Robbie başını salladı and looked at the ground. Sonra yere doğru baktı. Robbie, I was wrong, said Gloria nicely. Gloria kibar bir şekilde dedi ki Robbie, üzgünüm yani. I was wrong. Ben hatalıydım. You weren't cheating. Sen yani dola, yani, yani sen kandırmıyordun. I am sorry. Özür dilerim. Please give me a ride. Lütfen bana bir yani atçılık oyunu ver. Yani, yani sen üzerine bineyim de atçılık oynayalım gibisinden. But Robbie just shook his head again. Fakat Robbie tekrar başını salladı. Yani hayır diye salladı. You had better let me ride on your shoulders. Peki öyleyse yani hani omuzlarına çıkmama izin ver. Yani omuzlarına çık çıkmama izin verirsen iyi olur şeklinde arkadaşlar. She cried diye ağladı kız. If you don't, eğer izin vermezsen I won't I won't tell you any more stories. Sana yani daha fazla hikaye anlatmam şeklinde bir tehditte bulunmuş. Bakalım. So Robbie carefully lifted the little girl. Ve böylelikle Robbie dikkatli bir şekilde küçük kızı omuzlarına kaldırdı. And put her onto his strong wide shoulders. Ve onu, küçük kızı arkadaşlar, güçlü geniş omuzlarının üzerine bıraktı. Then he ran to some tall grass. Sonra e, biraz böyle uzun olan otların arasına koştu. That grew on the other side of the yard. Yani bahçenin diğer tarafında yetişmekte olan otların arasına doğru gitti. He stopped, durdu and gently, kibar bir şekilde, şöyle çekelim şuraya. Evet, gently, kibar bir şekilde he stopped and gently put Gloria down onto the soft grass. Yani durdu ve kibar bir şekilde Gloria'yı omuzlarından alarak arkadaşlar yumuşak otların üzerine bıraktı. Gloria laughed happily. Gloria yani mutlu bir şekilde gülümsedi. Robbie waited and Robbie waited, Robbie, Robbie bekledi. Then gently pulled her hair. Ve sonra onun saçlarını çekti. Yani kibar bir şekilde saçlarını okşadı diyelim arkadaşlar. Do you want something? Gloria said smiling. Gloria yani gülümseyerek dedi ki yani bir şey ister misin? Bir şey mi istiyorsun gibi. The robot pulled her, her hair again. Robot tekrar onun saçlarını okşadı. Oh, I know what you want. Ha, ne istediğini biliyorum, she said. You want to hear a story. Sen bir hikaye dinlemeyi istiyorsun.
Baba Allah aşkına ben bu çizelgeyi hocaya gönderiyorum sen gel.
Bir şey olmaz, ne olacak? Olabilir iyi de.
Yok diyeceğim hocam, özür dilerim.
He, bir şey olmaz.
Ay biliyor. Baba sabahtandır şunu çözüyorum. Sabahtan değil de.
Bana vallahi billahi senin işin çok zor.
Baba ben bu kitabı bitirdim.
Allah'ını seversen.
Evet. Bu kaç sayfa?
Bitti.
Ay baba altı test çözdüm. Yine, yine hiç konuyu da bilmiyordum halbuki.
yüz elli bir sayfa.
Zarsız. Allah Allah işi zarsız zar.
O baba o otuz beş soruluk testi de bitirdim ben.
Baba ben yüz elli bir sayfaymış bu kitap.
Kaldı yirmi soruluk test.
Ben bunu bir üç falan günde falan altı günde bitirdim. Baba bak sen, senin şeyin ne? C değil mi? Bakalım senin şeyin hangisiymiş? Cezayir menekşesi senin artık e, sihirli çiçeğinde.
Oh.
Cezayir.
Anneninkine bakalım.
Dur bakalım. Eee
Brezilya. O ne be?
evet ya. Ee, Yıldız teyzeninkisine bakalım. Y, Y, Y.
Yabani.
Yabani, yaban gülü.
Melek.
Melek. Mi, mimoza.
Mimoza. Bizimki hanım eli işte.
Evet.
Z'ye bakayım. Zakkum.
Zakkum.
Şey, e, S.
Zakkum.
Sümbül Z. Hadi gel.
Hadi hadi gidin.
Ö ne abi?
Güzel kitaptı.
Ö.
Sen de bunu oku.
Tamam.
Ö ne?
Değil mi? Kızım öksü otu.
Bizim soyadımız Öksü.
Tamam. Hadi gidin, ben bir telefon görüşmesi yapacağım.
Hadi gel barış bir şey yapalım.
Ondan sonra da kapıyı kapatır mısın İvan?
Ben şimdi endişe kitabını okuyorum.
Kızlar manyak ya. Alo. Hocam nasılsınız?
Sağ olasın abi.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim. Buyurun hocam.
İyisin, her şey yolunda.
Allah razı olsun hocam. Hiçbir sıkıntımız yok.
Celal Hoca, dergi ne zaman çıkıyor?
Heh. Dergi Aralık otuzda çıkar hocam.
otuz Aralık'ta çıkar, he?
Evet hocam. Evet, bu yani iki bin yirmi içerisinde çıkacaktır. Evet.
He, iki bin yirmi. Ya benim elimde bir yazı var da ben de unutmuşum yani falan.
Tamam hocam.
Ee, bir derleyip toplayıp sana bir göndereyim.
Tamam hocam. Derleyin toplayın. Aa, Aralık'a kadar vaktiniz var diyelim.
Tamam, tamamdır. <laughs> Celal Hoca tamamdır.
Ben teşekkür ederim. Eyvallah hocam.
Ee, ben, e, yerler varsa yine arkadaşları yönlendiririm ben bir.
Yönlendir hocam. Yönlendir.
Tamam.
Ya mak- makale sağlam oldu mu herkesi yönlendir. Yeter ki makale sağlam olsun.
Ha, yok ya, ya benim e, şey yapayım da bu makale aslında ben tabii daha senden yayınladığım makale de o Amr İbni As'ı onun derslerde öğrencilere okutuyoruz.
Evet. Bizim için o yani. Evet. Evet hocam.
O e, yani İslam'ın çıkışı ve yayılışı açısından aslında çok önemli bir makale.
Eyvallah. Eyvallah.
Sen de bilmiyorum okudun mu makaleyi yani falan, çünkü o yani işte İslam'ın doğuş sürecinde Persler ve işte Romalıları nasıl etkilerini E, ya o makale ben kullanıyorum zaman zaman derslerde bilemiyorum.
Evet. Evet. Doğrudur hocam. Çok güzel.
Sen de yani çok iyi bir makale yani sana söyleyeyim yani.
Çok güzel hocam. Çok güzel. Çok güzel. Ha, yok, bizim için mesela hani konusu sağlam olsun.
Evet.
Öyle şekil itibariyle derginin istediği şekilde olursa sıkıntı olmuyor hocam.
Ha, biliyorum, yok yok bu da ben bu, bu makale de şey şeklinde yani işte yine Persler, Medler ve bu hükümet şekli yani günümüzde bağlantılı.
Problem yok. Problem yok. Ha, peki hocam sizin şey, sizin mesela fakülte derginiz yok mu?
Persler bizim yok, fakülte dergimiz yok.
Yapalım size hocam bir tane.
Bu, he, ya biz arkadaşlar söylediler de ben bu işler biraz meşakkatli işler ya.
Hı.
Yani bu tarihi bir yazı, tarihi siyasi.
Evet. Tamam.
Yani, şey, yani işte ilk defa bu hükümet şekilleri nasıl tanışılıyor Perslerde?
Tamam. Eyvallah hocam.
Bu açıdan öyle bir, ben S B S'de yazmıştım. İki yazı şeklinde baktım ya bu akademik bir yazıyı bulmuş.
Tamamdır o zaman. O zaman gönderin hocam.
Sayfa.
Hiç sıkıntı yok. Ara, aralığın başına kadar da vakit veriyorum size. Sıkıntı yok hocam.
Tamam, tamam.
Tamam mı? Eyvallah.
Tamam.
Görüşürüz hocam. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Eyvallah hocam. Eyvallah. Evet. Değerli arkadaşlar, nerede kaldık? Ee, burada kaldık. I know what you want, she said. You want to hear a story. Sen o zaman, yani senin istediğini biliyorum. Sen bir hikaye anlatmamı istiyorsun dedi. Robbie nodded his head quickly. Robbie hemen başını okeyler şekilde arkadaşlar. Yani evet diğer şekilde başını hız, yani hızlıca salladı diyelim. Evet. Şu kısma kadar gelelim. Sonra da yani hikayemizin bu bölümünü burada bitirelim. Sonra bir, bir sonraki bölümde tekrar yeni bir bölümünü ele almaya çalışayım arkadaşlar. Oh, oh, okay, said Gloria. Evet, evet, doğrudur. Once upon a time, evvel zaman içinde, there was a beautiful little girl whose name was. Yani evvel zaman içerisinde çok güzel bir kız vardı. Yani şu şu isminde diyor çok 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 güzel bir kız varmış. As Robbie listened, yani Robbie dinlediğinde, yani dinlerken his red eyes shone brightly. Ve onun kırmızı gözleri böyle daha fazla parlıyormuş arkadaşlar. Ee, Gloria had just reached the most exciting part of the story when they heard a shout. Bu arada arkadaşlar yani bir gürültü duyduklarında, o an bir gürültü duyduklarında Gloria hikayenin en heyecan verici bölümünü anlat, yani bölümüne ulaşmıştı. Tam orada bir gürültü meydana gelmiş. Gloria, the woman's voice was sharp and impatient. Yani kadının sesi, yani Gloria diye bağıran kadının sesi arkadaşlar keskin ve sabırsızmış. Yani sabırsız bir ses Gloria'yı çağırıyormuş. Bakın burada çağırıyormuş arkadaşlar. Burada da robotu görüyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bir sonraki bölüme sayfa on üçten, özür dilerim sayfa on dörtten devam edeceğim. Ee, İnşallah yardımcı oluyordur temennisi içerisindeyim arkadaşlar. Herkese kolaylıklar diliyorum.